Muhabiri Ebru Doğan'ın canlı yayın konuğu var. Avrupa Birliği ve Baş Müzakerecisi Volkan Bozkır, Brüksel'deki terör saldırısı, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri başta olmak üzere gündemdeki sıcak konuları konuşacaklar. Hemen Finlandiya'ya dönelim. Ebru.
Yasin Erçağlayan, Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Volkan Bozkır ikili ve heyetler arası görüşmelerde bulunmak üzere Finlandiya'da bulunuyor. Hem Finlandiya temaslarını konuşacağız Sayın Bakan'la hem de sizin belirttiğiniz gibi gündemdeki terör olaylarını, aynı zamanda geçtiğimiz günlerde yapılan Türkiye A B zirvesini de konuşacağız. Hemen ben çok uzatmadan hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Şimdi ilk olarak Finlandiya temaslarınızdan kısaca bahsedebilir miyiz? Bugün birçok görüşme gerçekleştirdiniz ve olumlu da geçti. Bir basın toplantısı da yaptınız. Öncelikli olarak bunları değerlendirelim. Ardından da geçtiğimiz günlerde daha e, çok taze Türkiye-Avrupa Birliği zirvesinden bazı sonuçlar çıktı. Bunları da merakla bekliyoruz, bu konudaki değerlendirmelerinizi.
Öncelikle e, tabiatıyla Türkiye ile Avrupa Birliği arasında e, geçtiğimiz e, hafta Cuma günü çok önemli bir e, zirve gerçekleşti. Ve bu zirvede aynı zamanda Avrupa Birliği'nin e, zirve e, sonuçlarına yansıdı. Dolayısıyla uzun zaman aradan sonra ilk defa Türkiye A B zirvesi on bir yıl sonra Kasım'da ilk defa toplandı. yedi Mart'ta bir kere daha toplandı ama ilk defa Türkiye A B zirvesinin aldığı kararlar bir e, Avrupa Birliği'nin kendi zirvesine yansıdı. Bunun tabii hukuki olarak önemi var. Bütün bu kararlar artık Avrupa Birliği müktesebatının bir parçası oldu ve daha önce e, bildirilerle ortaya çıkan anlaşmalar ve e, mutabakatlar şimdi artık e, legal olarak da Avrupa Birliği'nin bir kararı haline geldi. Bu açıdan önemlidir. Ayrıca Türkiye A B ilişkilerinin yeniden canlandırılması ve bu canlandırılma sırasında da çok önemli bir e, paket üzerinde mutabakata varılması da önemlidir. Tarihi bir e, noktada olduğumuzu söyleyebiliriz. Şöyle ki e, Avrupa Birliği'nin karşı karşıya olduğu çok önemli iki konu. Bir tanesi düzensiz göçle mücadele, bir tanesi terörle mücadele. Bunların ikisinin de kaynağı Suriye olmakla beraber bu sorunun çözümünde Türkiye'siz herhangi bir adım atılması mümkün değil ve Türkiye ile birlikte işbirliği yapılırsa da bu sorunun üstesinden gelinebilecek. Öyle önemli bir sorunla karşı karşıyayız ki Avrupa Birliği'nin temelini teşkil eden Schengen gibi, Euro gibi, Avrupa Birliği'nin kendisi gibi önemli e, orta direklerin, temel direklerin sarsıldığı bir ortamdayız. Dolayısıyla bu zirve kararıyla birlikte hem e, düzensiz göç krizini tamamen önleyebilecek bir adım atıldı. Türkiye'nin yedi Mart'ta ortaya attığı ve Avrupa Birliği'ni şaşırtan çok önemli bir hamle Sayın Başbakanımızın yaptığı bu şekilde bir sonuca ulaşmış oldu. <clears throat> Burada özetle E, düzensiz göçmen olarak Yunan adalarına ulaşan e, kişiler yirmi Mart itibariyle kayıt altına alınıyor. yirmi Mart'tan itibaren de e, kayıt alına, alınan bu düzensiz göç sonucu oraya varmış kişileri e, Türkiye dört Nisan'dan itibaren geriye almaya başlayacak. Ve geri alınan her e, göçmen için, illegal olarak, düzensiz olarak oraya gitmiş göçmen için de Suriyeli kardeşlerimizin bulunduğu kamplardan bir kişi Avrupa Birliği'ne legal olarak gidecek. Burada amacımız e, bu düzensiz göçün kaynağını e, kurutmak. Çünkü oraya gidenler şayet geri döneceklerini anlarlarsa ve legal olarak gitme şansına hiçbir şekilde bir daha kavuşamayacaklarını anlarlarsa, o zaman oraya gitmeleri için bir neden kalmayacağı ortaya çıkacağı için bunu biz kısa zamanda önleyebileceğimizi düşünüyoruz ve gerçekten Türkiye'nin ortaya attığı, ortaya attığı bu teklif tam sorunun çözümüne yönelik bir tekliftir. Ama tabii bunun gerçekten e, kamuoyumuza izahı, Avrupa Birliği'nin kendi kamuoylarına izahı gereken noktaları vardır. Dolayısıyla bizim bakımımızdan da bizim böyle önemli kararları alabilmemiz için bize para göndermeniz veyahut da şu bu teklifte bulunmanız bir şey ifade etmez. Bizi Avrupa Birliği'nin içinde, ailenin içinde hissettirin ki biz bu kararları alalım, birlikte uygulayalım ve sorumlulukları üstlenelim. Bunun ortaya çıkardığı sıkıntıları da birlikte paylaşalım. Dolayısıyla tabii,
Efendim bu noktada araya girmek istiyorum. Ee, şimdi Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanımız da sürekli olarak bunu dile getiriyor. Biz insan pazarlığı yapmıyoruz.
tabii.
Türkiye'deki Suriyelilerin iyi yaşaması için, iyi olması için Avrupa'ya göçerken, yani çünkü çok fazla kaçak göçmen oluyor ve bunlar da maalesef çoğu canlarını yitiriyorlar Ege'den özellikle geçmeye çalışırken. Yani bu noktada yedi Mart'ta ilk olarak bu teklif ortaya sunulduğunda Brüksel'de Avrupa Birliği liderleri bunu anlayabildiler mi? Bu noktada değerlendirmeniz ne olacak?
Kesinlikle. Çünkü çok nettir bu e, teklif. E, burada psikolojiyi önlemek önemli. Yani e, dünyada altı milyar euroluk bir ekonomiden bahsediyoruz. Uluslararası e, şebekeler, silah kaçakçılığı yapan, e, narkotik kaçakçılığı yapan şebekeler burada böyle bir e, imkan görünce bu çaresiz insanların sırtından para kazandıkları mekanizmalar oluşturdular ve bu insanları buraya yönlendirdiler. Dolayısıyla şimdi bunu bu şekilde gayet net olarak oraya giden bu göçmen şayet bir daha orada kalamayacağını anlarsa, hemen geri gönderileceğini görürse ve bir daha da Avrupa'ya legal olarak gidemeyeceğini anlarsa bunun bir çaresi. Tabii bu teklif çok önemliydi ve hemen kabul gördü.
Ve inşallah e, Türkiye'de göçmen sayısında bir artış olmayacak. Türkiye'deki mevcut Suriyelilerin sayısında bir azalma da olmayacak. Ama çok önemli bir insani sorumluluk Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi yerine getirecek. Artık gerçekten yüreğimizi yakan, çocukların denizlerde boğulduğu, insanların canlarını yitirdiği, gerçekten çok hepimizi üzen manzaraların önlenmesi esas amaçtır. Türkiye'deki mevcut misafirlerimizin daha iyi şartlara kavuşması da bu sayede mümkün olacaktır. üç milyar euroya ilaveten yeni bir üç milyar euro Suriyeli kardeşlerimiz için Türkiye'ye gönderilecektir. Bunların okul ihtiyacı, hastane ihtiyacı, altyapı e, tesisleri, bunların sürekli kamplarda kalması mümkün değildir. İnsandır neticede bunlar. Bir müddet sonra kamplardan belki daha iyi yaşayabilecekleri e, yerleşim merkezlerine intikali, oraların e, altyapı tesisi, e, kanalizasyon, içme suyu gibi. Sonra çok önemli bir husus daha burada kararlaştırıldı. Suriye'de güvenli bölgeler ihdası ilk defa bir Avrupa Birliği bildirisine girdi. Ve böylece Suriye'de eğer güvenli bölgeler ihdas edilir, buradan yüz binlerce misafirimiz Suriye'ye gönderilebilirse, oraya yerleştirilip orada huzur içinde yaşamaya başlarlarsa sorunun çözümü için çok önemli bir adım daha atacağız. Ve bu parayla aynı zamanda Avrupa Birliği bir anlamda vicdan borcunu da yerine getirmiş olacak. Ama bu paranın hemen gelmesi lazım. Avrupa mekanizmaları içinde şayet biz proje sunup bunun değerlendirilmesi, ihaleye Avrupa ülkelerinde çıkılması, uluslararası kuruluşlar vasıtasıyla yollanması olursa iki senede bu para gelmez. Dolayısıyla biz dedik ki bunu başka bir sistem içinde yapalım ve bu para Avrupa Birliği tarafından bu uluslararası kuruluşlar vasıtasıyla yollandığı zaman yüzde on beş komisyon alıyorlar. U N H C R gibi, Dünya Gıda Örgütü gibi yerler ve üç milyarda bu dört yüz elli milyon euro sadece komisyon olarak bu kuruluşlara gidiyor. Biz dedik ki bu parayı Kızılay'a verin veyahut AFAD'a verin ve bunu biz bunlar vasıtasıyla harcayalım. Bu kuruluşlar komisyon almıyorlar. Bütün bu paranın tamamı Suriyeli kardeşlerimize harcanır. İsterseniz kampları daha iyi hale getirelim, İsterseniz altyapıda kullanalım, isterseniz Suriye'deki güvenli bölgelerde kullanalım, İsterseniz bazı kampları siz yönetin, harcamalarınızı siz üstlenin. Çünkü biz sadece kamplara gıda gıda ihtiyacı olarak ayda yüz elli milyon euro harcıyoruz. Bu senede iki milyar euroya tekabül ediyor. Avrupa Birliği gelsin bu para buraya. Onlar bu kampların masraflarını üstlensin. Altyapı tesislerinin <clears throat> yapımı olsun, hastane olsun, <clears throat> okul olsun.
Avrupa Birliği ülkelerinde açılacak ihalelerle bu olamaz. O ne bölgenin şartlarını bilirler ne de hızlı bir şeyi bitirme e, kapasitesine sahipler. Biz altı ayda bir şehir kurma kapasitesine sahibiz. Van depreminden sonra bunu gördük. altı ayda herkes yeni bir eve kavuştu. Avrupa Birliği sistemine bırakırsak bir tane okul bile belki bir iki senede yapılamaz. Onun için bunlar hepsi konuşuldu. İnşallah bu para Kızılay'ın ve AFAD'ın Avrupa Birliği'ne akreditasyonu tamamlanır tamamlanmaz onlara gelecek veyahut başka mekanizmalarla. Bu üç ay içinde bu para Türkiye'ye geldiğinin görülmesi lazım. Ki o zaman Suriyeli misafirlerimiz anlasınlar ki Türkiye'de daha iyi şartlara kavuşacaklar. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti bunlara çalışma izni verdi. Bu bir iyi şart demektir. Şu anda yedi yüz bin Suriyeli kardeşimiz eğitim ihtiyacı var. iki yüz elli binini biz şu anda karşılıyoruz. dört yüz elli bine çıkacak. Bunu da görürlerse o zaman bu insanlar illegal yollardan denizlerde boğulma pahasına Avrupa'ya ulaşmaya çalışmazlar. Huzur içinde bu ülkede kalırlar. Suriye sorunu çözüldükten sonra da terk ettikleri terör nedeniyle, savaş nedeniyle terk ettikleri yuvalarına geri dönerler. Bütün amacımız bu ve bu anlaşma tabiatıyla Türkiye ile müzakere sürecinin ilerlemesini kapsıyor. Vizenin Haziran ayında kalkmasını kapsıyor. Gümrük Birliği'nin güncellemesi gibi yüz elli milyar dolar olan ticaret hacmimizin üç yüz milyar dolara çıkmasını kapsıyor. Enerji alanında işbirliği, ekonomi alanında işbirliğini kapsıyor. Çok önemli bir e, anlaşma paketidir bu ve kazan kazan esası üzerine inşa edilmiştir. Ama son çıkan tabloyu Sayın Başbakanımızın tabiriyle daha çok kazan, daha çok kazan dengesi olarak da ifade etmek tabiatıyla mümkündür. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın Eylül ayında başlattığı bu süreç, geçtiğimiz Eylül ayında Brüksel'e yaptığı ziyaretle başlatılan bu süreç, Sayın Cumhurbaşkanımızın, Başbakanımızın, hükümetlerimizin çok önemli adımlarıyla ve gerçekten e, sorumluluk bilinci içinde e, uygulaması mümkün e, değerli önerilerle bugünkü tabloya geldik. İnşallah e, çok önemli bir e, kazanımı e, çok başarılı bir sonuçla e, de sonuçlandıracağız.
Hepimizin en çok merak ettiği vize serbestisi aslında.
Evet.
Şimdi Avrupa Birliği bizden yetmiş iki kriteri Nisan ayı sonuna kadar yerine getirmemizi bekliyor. Bu kriterler neler? Bunları tamamlayabilecek miyiz? Bu konu gerçekten en çok merak edilenlerden biri diyebiliriz, vize serbestisi.
Şimdi tabii Türkiye Avrupa Birliği'ni yıllardan beri şaşırtarak bu süreçte ilerliyor. Kopenhag siyasi kriterlerini yerine getireceğimizi tahmin etmiyorlarken iki bin ile iki bin dört arasında iki bin yasa değiştirdik ve müzakerelere başlayacağımız bir noktaya geldik. Şimdi tekrar şaşırtacağız.
E, pek çok Avrupa ülkesi Türkiye bu yetmiş iki kriteri yerine getiremeyecek kanaatinde olabilir. Ama biz bütün planımızı yaptık. Nisan sonuna kadar yaklaşık altı yasa var meclisten geçecek. E, bunlar hepsi e, sevk edilmiş vaziyette. Planlaması yapıldı. Muhalefetle işbirliği arzu ediyoruz. Muhalefet işbirliği yaparsa bunları çok kolayca geçiririz. Ve muhalefet eğer işbirliği yapmazsa biz bunları yine geçiririz. Ama vizenin kalkmasının onurunu biz istiyoruz ki bütün meclis paylaşsın. Biz bunu birlikte çalıştık, birlikte yerine getirdik diyebilsin. Ama derse ki muhalefet, ben hayır bu yasalara destek vermeyeceğim. Biz AK Parti olarak, meclis grubu olarak bunları çıkaracağız. Ama o zaman da vizenin kalkmasının onuru sadece AK Parti meclis grubuna ait olacak. on kadar sözleşme var. beşi e, onaylandı. beşi de meclise geldi. Bir paket halinde geçireceğiz. İkinci düzenlemeler var, yönetmelikler var. Hükümetin yerine getireceği operasyonel önlemler var. Bunların hepsinin planı yapıldı. Geçen gün e, pazartesi akşamı Bakanlar Kurulu on bir buçuk saat sürdü. Herkes görevlendirildi. Kim ne yapacağını biliyor, ne zaman yapacağını biliyor. Nisan sonunda bunlar tamamlanacak. Niçin Nisan sonu diye sorarsanız, çünkü vizenin Haziran sonuna kadar kalkması için dört Mayıs'ta komisyonun vizenin kalkabileceği kararını devreye sokması gerekiyor ki ondan sonra konsey karar alacak, parlamento onaylanacak. Bu sürecinde yaklaşık beş hafta süreceğini tahmin ediyorlar. Biz üzerimize düşeni yapacağız. Avrupa Birliği siyasi kararını vermiş vaziyette. Bu karar alınırken Avrupa Parlamentosu Başkanı Schulz da oradaydı. Konsey Başkanı Tusk da oradaydı. Komisyon Başkanı Juncker de oradaydı. yirmi sekiz ülkenin devlet başkanları da oradaydı. Bizim e, beklentimiz e, vizenin kalkacağı yolunda. Herhangi bir endişemiz yok. Bizim yerine getiremeyeceğimize dair de bir endişemiz yok. İnşallah Haziran sonu vize kalkacak.
İnşallah yine A B yolunda da otuz üçüncü faslında açılması gündemde, onu da açacağız.
Evet. Bu da önemli. otuz üçüncü fasıl aslında normal olarak üyeliğe hemen yaklaşıldığında açılan bir fasıldır. Çünkü bütçeyle ilgilidir, bütçeye katkılarla ilgilidir. Ama burada ilk defa Fransa'nın eskiden bloke ettiği ve bloke ederken de üyelik anlamına geleceği bir fasıl olduğu için bloke ettiği bir faslı açıyoruz. Fransa'nın bloke ettiği beş fasıldan üçünü blokajı kaldırdığı için son açtığımız üç fasıl onlardır. Fransa'ya da teşekkür ediyoruz. Bir Fransa Devlet Başkanı'nın bloke ettiği fasılları bir başka devlet başkanı bu şekilde serbest bırakmış ve gerçekten Türkiye-Fransa ilişkilerinin önemini de ortaya koymuştur. Bunu tabii maalesef Beş faslı bloke eden başka bir A B üyesi ülke lideri bu e, sorumluluğu ve cesareti gösteremediği için diğer beş faslı açamıyoruz. Ama inşallah Kıbrıs sorunu bu sene çözülecek diye ümit ediyoruz. O takdirde de on dört on beş fasıl açılabilir hale gelecek. otuz üçüncü faslı şimdi açarız. Ondan sonra da geri kalan fasılları bu sene içinde açmaya başlarız. Bu açıdan o da önemli bir karardır. Ve e, Haziran ayında inşallah bir hükümetler arası konferansta otuz üçüncü faslı açacağız.
Efendim kısaca süremiz biraz azaldı. Şunu da sizden rica edeceğim. Terörle mücadele. Ankara'da, İstanbul'da peş peşe patlamalar oldu ve dün de Avrupa'nın merkezinde Brüksel'de saldırılar meydana geldi. Türkiye bu konuda terörle mücadele konusunda kararlılığını sürekli olarak dile getiriyor ama Avrupa Birliği ülkelerinden aynı şekilde Türkiye'ye destek gelmiyor ve şimdi de tekrar Paris'ten sonra yine Brüksel'de bir saldırı meydana geldi. Terörle mücadele konusunda sizin de sürekli şunu dediğinizi biliyoruz. Hep birlikte çalışmalıyız. Kısaca bu konudaki değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Şimdi e, bir defa Avrupa Birliği ile Avrupa ülkelerini, münferit ülkelerini ayırmak lazım. Avrupa Birliği olarak P K K olsun, diğer terör örgütleri olsun, e, terör örgütleri listesindedir. Ve Avrupa Birliği e, genelinde Türkiye'ye destek vermektedir. Ama münferit ülkeler var. Örneğin Belçika terör örgütleri arasında ayrım yapıyor. Bana az zarar veren terör örgütü e, ben dokunmayayım, çok zarar verene bütün gücümle yükleneyim. Bu yanlıştır. Bu terör örgütleri hepsi aynı kaynaktan beslenir. Aynı mali kaynakları kullanırlar ve son zamanlarda da görüldüğü gibi aynı yöntemleri uyguluyorlar. Bakın, Ankara'da meydana gelen bir saldırıyı P Y D militanı olan bir canlı bomba gerçekleştirdi. İkinci saldırıyı P K K militanı bir canlı bomba gerçekleştirdi. İstanbul'daki iki saldırıyı DAEŞ militanı iki canlı bomba gerçekleştirdi. Brüksel'de DAEŞ saldırısında yine bir e, IŞİD'li, DAEŞ'li e, bomba, canlı bombalar gerçekleştirdi. Paris'teki saldırı aynı. Yani dolayısıyla bütün bu değişik terör örgütleri bakıyorsunuz, e, Amerikan konsolosluğuna saldıran, e, kendini patlatan bir DAEŞ K P C militanı olabiliyor. Başka yerde saldıran P K K olabiliyor, P Y D olabiliyor, DAEŞ oluyor. Dolayısıyla bu ayrımı yapmaması lazım ülkelerin. Ve Avrupa Konseyi günlerinde e, bizim içimizin kan ağladığı, e, insanlarımızın öldüğü, e, yaralılarımızın hastanede olduğu bir dönemde Belçika hükümetinin kanlı P K K terör örgütünün bir çadırda temsil edildiği bayraklarla buna izin vermesini üzüntüyle karşıladık. Bunu kabul edemiyoruz. Hala da bu üzüntümüz devam ediyor. Ama hani oh olsun, iyi ki bu oldu diyecek bir konumda hiçbir zaman hiçbir Türk vatandaşı bir Türk yetkilisi olmamıştır.
Belçika'da meydana gelen olaylar bizi Ankara'da, İstanbul'daki patlamalar kadar üzmüştür. İnsan hayatı her şeyin önündedir. İnsan hayatından değerli hiçbir şey yoktur. Dolayısıyla biz de bu üzüntümüzü, bütün bu Belçika hükümetiyle yaşadığımız bu e, görüş ayrılığına rağmen, bu P K K çadırına e, yapılan uygulamaya rağmen ilk mesaj gönderen ben oldum, bakanlarımız oldu, Cumhurbaşkanımız Belçika Kralı'nı aradı, hükümet olarak açıklama yaptık. Bu acıyı Belçikalılarla paylaştık. Doğrusu da budur. Hep bunun yanında olacağız. Bütün terör mağdurlarıyla birlikte hareket edeceğiz. Terörle mücadelede birlikte hareket etmezsek, dayanışma göstermezsek, birbirimize destek vermezsek terör amacına ulaşır. Amacımız terörün bizi korkutmasını önlemektir. Biz gösterdiğimiz bu bir aradalıkla, bu destekle ve bu güçle terörün kor- saldığı korkuyu eğer önleyebilirsek terör zaten amacına ulaşmamış olur. Ee, ve gerçekten e, çok zor günlerde bu dayanışmayı göstereceğimizden eminiz ve Türkiye olarak da buradan en çok canı yanan, en çok zarar görmüş ülkelerden biri olarak da e, bunu, bu konuda her zaman en ön saflarda olacağız.
Çok teşekkürler efendim değerlendirmeleriniz için. Yasin Erçağlayan, Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Sayın Volkan Bozkır'la gündeme dair değerlendirmelerde bulunduk diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Ebru Doğan ve konuğuna teşekkür ediyoruz. Biz de bir virgül koyalım moderatöre. Saat başında tekrar gelişmelerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.